Gel. Heyecanlı mısın?
Biraz.
Niye? Ne olacağını sanıyorsun?
Hiçbir fikrim yok müdürüm.
Bence var. Mütevazı davranıyorsun. Akademi birincisisin. Organize şube müdürün seni telefonla arıyor. Ben olsam işim garanti diye sevinirdim. Havalı bir iş değil mi?
Yani.
Seninle bir oyun oynayalım mı Sarp Yılmaz? Ben birinden bahsedeceğim, sen de kim olduğunu bulacaksın. 8 cinayet, 20'den fazla adam yaralama. Organize suç örgütüne üye olma. Mafya babalarından Celal Duman'ın en has adamından bahsediyorum. Kim bu adam Sarp sence?
Benim babam. Ama kendisinin kirli işleriyle hiçbir alakam yok. Kendisi benim için yok hükmündedir.
Ya. Bunu tanıyor musun?
Celal Duman.
Ta kendisi, meşhur kebapçı Celal. Babanın tetkikçilik yaptığı mafya. Baban çok sadıkmış Celal'e. İçeri girdikten sonra tek kelime etmemiş. İsmini vermemiş. Sen de mi öyle olacaksın?
Nasıl yani? Anlamadım.
Polis çıktıktan sonra sen de tıpkı baban gibi Celal'in adamı olacaksın değil mi?
Neler diyorsunuz müdürüm?
Bana safı oynama lan. Kimi kandırıyorsun?
Müdürüm yapmayın. Bunlar benim sakladığım bilgiler değil. Ben bunları zaten zamanında...
Onu konuşmuyoruz, onu konuşmuyoruz! Gözümün içine baka baka emniyete sızmaya çalıştığını konuşuyoruz.
Haksızlık etmiyor musunuz müdürüm?
Bana bak evlat. Pire için yorgan yakmak vardır bilirsin. Ben kafam rahat etsin diye yorganı da yakarım, evi de yakarım. Atıldın.
Atıldım mı? Bunu söylemek için neden 4 sene beklediniz? Baştan sokmasaydınız kapıdan içeri.
Bana hesap mı soruyorsun?
Atıldın diyorsun. Eyvallah mı çekeceğim?
Haddini bil, kiminle konuştuğunu unutuyorsun.
Hiçbir şey unuttuğum yok. Bir katilin oğlu olmak dışında ne yapmışım da atılıyorum?
Sakin ol istersen, ha?
Ah! Ben kimsenin adamı değilim. Mafya uşaklık etmek için de burada değilim. Sikmişim Celal'i. Polis olmak için buradayım ben, polis. Dua et makamındayım Yusuf Müdür.
Yoksa elinden kimse alamazdı, değil mi? Bu delilikle polis olamazdın zaten.
Bu iş burada bitmez.